Son dönemlerde oynadığım oyunlar bana istediğim heyecanı verememeye başladı. Özellikle klişeleşmiş hikayeler ve güzel görünmek için mekaniklerden kısan oyunlara ayar olmaya başlamıştım. Bu yüzden 3-4 oyun dışında çok fazla oyun oynamamaya ve kendimi işime vermeye odaklandım. Tabi bu süreçte karşıma öyle bir oyun çıktı ki beni başına kilitlemeyi başardı ve mekanikleri de oldukça sade.
Bu bir süreç yani.
İşte karşınızda Jusant. Hem macerayı hem bulmaca türünü hem platformu bir araya getiren Jusant son dönemlerde oynadığım en iyi oyunlarından bir tanesi. Mekaniksel açıdan sadece tırmandığınız ve tırmandıktan sonra bir yere ulaşmaya çalıştığınız bir oyun. Ancak anlattığı alt metin oldukça farklı. Yanınızda Ballast isminde sudan oluşan minik bir dost var. Bu dost yol gösterici bir rehber niteliğini taşıyor aynı zamanda. Göklere uzanan bir dağ ve bu dağın tepesindeki bir kuleye ulaşmaya çalışıyoruz. Ancak oyunun başında bize amacımızın ne olduğu asla söylenmiyor. Zaten Jusant içerisinde hiçbir kelime geçmiyor. Yani karakterimiz konuşmuyor, fikir belirtmiyor veya yanımızdaki Ballast'tan da herhangi bir fikir almıyoruz. İşte bu durumda ortaya atmosfer giriyor. Oyunun atmosferi çok iyi olduğu için size bazı şeyleri anlatırken sadece görsel yolla sunmayı tercih edebiliyor. Tabi yapımcılar ne olduğunu anlamayan oyuncular için ufak bilgi kağıtları da eklemiş oyun içerisine. Farklı lokasyonlarda bulabileceğiniz ufak tefek mektuplar ve notlarla birlikte hikayenin gidişatını da öğrenmiş oluyorsunuz aslında. Tırmandığınız bu dağ içerisinde farklı biyomlar var. Örneğin çöl biyomu, daha sonra rüzgar biyomu veya dağ içerisinde oyulmuş ve terk edilmiş bir şehir gibi farklı yerler mevcut. Bunların hepsi bir chapter olarak veriliyor bize. Yani chapter 1'den chapter 6'ya kadar farklı bölümlerde, farklı biyomlarda oynuyoruz aslında. Ve videonun başına değindiğim gibi tek amacımız aslında sadece tırmanmak ve zirveye erişmek. Tabi tırman tırman nereye kadar diye düşünebilirsiniz. O yüzden bize farklı içerikler de sunuyor aynı zamanda Jusant. Mesela tırmandığınız yerlerin köşesinde, berisinde, sağında veya solunda farklı keşfedilebilir mekanlar ve yerler var. Tabi buralar hep terk edilmiş ve neden terk edildiğini ise az önce bahsettiğim notlarda daha iyi anlayabiliyorsunuz. Şayet bir mekana ne olduğunu daha iyi anlamak istiyorsanız orada bir deniz kabuğu buluyorsunuz. Bu deniz kabuğunu dinlediğiniz zaman orada neler yaşandığını sadece ses yoluyla anlatıyor oyun bize. Yani yine asla metin yok oyun içerisinde. Sadece sesler aracılığıyla o terk edilmiş mekanda neyin döndüğünü, neler yapıldığını vesaire anlayabiliyorsunuz. Oyun bu konuda zaten çok iyi bir iş çıkartıyor. Yani size bir şey anlatırken sadece sesi ve görselliği kullanmayı başarabiliyor. Tabi tırmanış oyunu deyince insanların aklına böyle son dönemlerde yayıncılarla beraber yükselen Only Up gibi oyunlar geliyor. Ancak Jusant onlardan tamamen farklı. Duygusal bir hikaye üzerine kurulmuş, yanınızdaki Ballast karakterini aslında zirvenin tepesine ulaştırmaya çalışıyorsunuz dediğim gibi. Ve bunu yaparken de çeşitli biyomlarda tırmanarak farklı lokasyonlara ve farklı yerlere ulaşmaya çalışıyorsunuz.
Daha yükseğe tırmanınca ve daha farklı biyomlara erişince yine karakterimizin kullanabildiği farklı özellikleri de oluyor. Mesela ilk biyomda sadece antrenman gibi olsun diye karakterimizi tırmanmayı ve zıplamayı gösteren etkinlikler varken ikinci veya üçüncü biyomda kanca atma, kendini halatla yukarı çekme veya halatını başka yere bağlama gibi mekanikler de tanıtılıyor. Tırmandığımız mekanlar yeri geldiğinde uzun, yeri geldiğinde kısa olabildiği için halat bağlama mekaniği de çok önemli bir taktik aynı zamanda. Karakterimiz tırmanma esnasında fazlaca yorulabiliyor. O yüzden belirli noktalarda onu dinlendirmemiz gerekiyor. Ancak her zaman bu dinlendirme olayı yetmiyor diyebilirim. O yüzden uzun tırmanışlarda farklı lokasyonlara ilerledikçe oralara yeni bağlantılar atmak hayatınızı kurtarabiliyor. Çünkü karakter yorulduktan sonra ve artık bir müddet sonra onu dinlendiremediğiniz zaman kendini bırakmak zorunda kalıyor. İşte halat da burada sizin işinizi kurtarıyor. Bir de benim en çok ilgimi çeken şeylerden birisi tırmanırken kullandığımız tuş kombinasyonu oldu. Ben oyunu DualShock 4 üzerinden oynadım ya da herhangi bir gamepad'de oynarsanız siz de fark edeceksiniz zaten. Tırmanma dışında herhangi bir aksiyona girmediğimiz durumlarda normal bir oyunmuş gibi duruyor. Ancak tırmanma aşamasına geldiğimiz zaman L2 ve R2 tuşlarına sırasıyla basarak tırmanabiliyoruz. Yani şöyle özetleyebilirim. Bir yere tırmanmaya başladığınız zaman önce L2 ile sol kolunuzu atıyorsunuz. Daha sonra R2 ile sağ kolunuzu atıp yukarı tırmanıyorsunuz. Daha sonra tekrar L2, tekrar R2 ve bu böyle devam ediyor. Eğer iki tuşu da aynı anda bırakırsanız karakteriniz düşmeye başlıyor. İşte bu yüzden halat bağlama dediğim şey oldukça önemli. Yani ya L2 ya da R2'ye bir parmağınızın sürekli basılı tutması gerekiyor. Yoksa karakteriniz tırmandığı yerden tamamen aşağı düşüyor. Yanımızdaki minik dostumuz Balas da bize bazı konularda yardımcı oluyor. Örneğin yüksek bir yere tırmanamıyorsak ama oraya ulaşmamız gerekiyorsa çeşitli bitkileri kullanarak buralara ulaşabiliyoruz. Yanımızdaki Balas güzel bir aura yayıp o bitkiyi harekete geçirip dalların budaklanmasına sebep oluyor. Tabi bu bizim işimize geliyor aynı zamanda. Biyomların farklı özellikleri de var. Mesela rüzgarlı biyomdayken rüzgarı kullanarak sağa sola farklı yerlere daha kolay erişebiliyorsunuz. Çöldeyken güneş vurduğu zaman mesela daha fazla enerji kaybediyorsunuz. Bu tarz biyom durumları da çok etkili olabiliyor. Açıkçası Jusant benim son dönemlerde oynadığım en ilginç oyunlardan bir tanesi. Duygu yüklü bir hikayesi var. Hikaye açısından bir spoiler vermeyeceğim şu anda size. Yani anlatılmaz yaşanır denilebilecek bir durumdayız şu anda. Sadece tırmandığımız ve hiç konuşmanın olmadığı bir oyun ne kadar etkileyici olabilir diye düşünebilirsiniz. Ancak gerçekten oldukça etkileyici olduğunu söylemem lazım. Karakterimiz ve Balast arasında duygu yüklü bir iletişim bulunuyor. Tabii tırmanırken ve zirveye ulaşırken karşınıza çıkan terk edilmiş lokasyonlardaki mektupları ve notları okuduğunuzda da buralara neler olduğunu ve insanların neler yaşadığını daha iyi anlayabiliyorsunuz. Mesela bazı terk edilmiş mekanlar kuraklık yüzünden orayı terk etmiş, bazı mekanlar rüzgar yüzünden orayı terk etmiş gibi bir takım bilgiler mevcut. Özellikle mektupların bazılarının altında Bianca ismini görüyorsunuz. Bu Bianca ismi bize oralarda neler olup neler bittiğini anlatan bir karakter. Yani oyun asla konuşma kullanmadan size oldukça duygu yüklü bir hikayeyi sadece metinlerle ve seslerle geçirmeyi başarabiliyor dostlar.
Eğer bu oyunu daha önce duymadıysanız bence istek listenize ekleyin. Çünkü son dönemlerin en iyi oyunlarından bir tanesidir bana göre. Şu an bir puan verecek olsam 100 üzerinden 90'ı çok rahat verebilirim. 5 puanı nereden kırdınız derseniz de ben oyunu henüz çıkmadan oynadığım için bir ilk gün yaması yok. O yüzden bazı optimizasyon sorunları mevcut. Özellikle Unreal Engine 5 ile geliştirildiği için zorlayabileceği bir performansa sahip kendisi. Bu optimizasyon sorunları dışında bir iki ufak hataya da denk geldim. Ancak bunlar pek fazla sorun etmez. Yani bu oyun gayet 90 puanı hak edebilecek bir oyun. Metacritic üzerinde de herhalde 85-90 civarı bir puan alacaktır diye düşünüyorum. Umarım oyunu ve videoyu beğenmişsinizdir dostlar. Şimdilik benden bu kadar. Hepinize bol tırmanışlı günler diliyorum.